Genellikle telefonu uygulama yükleyip ilk defa açtığımız zaman o uygulama bizden bir sürü izin istiyor. Siz de farkında olmadan hepsine izin ver deyip devam ediyorsunuz. En büyük hatamız aslında buradaki izinleri kabul etmekle başlıyor. Onun da nedenini göstererek anlatayım. Ayarlardan gizlilik ve güvenlik sekmesini açıyoruz. Buradan konum servislerine girin. Fark ettiyseniz karşımıza konum izni verdiğimiz uygulamalar çıktı. Burada konum izni verdiğimiz herhangi bir uygulamanın içine giriyorum. Bu normalde kullandığımız herhangi bir bankacılık uygulaması. Konum erişimi her zaman seçili ise o uygulama konumunuzu her zaman kullanabiliyor. İşin komik tarafı da uygulamayı kullanmasanız bile G P S'i kullandığı için pil ömrünüzün çok fazla tüketilmesine neden oluyor. Bankacılık uygulamamızın konumunu her zaman kullanmasına gerek yok. Ya uygulamayı kullanırken seç diyebilirsiniz ya da asla diyerek konumu kullanmasını engelleyebilirsiniz. Haritalar dışındaki tüm uygulamalarda bu tam konum özelliğini kapatmanızı öneririm. Çünkü telefon o uygulama için tam konumu bulmaya çalışırken ekstra pil tüketmiş oluyor. Tam konum özelliğini sadece haritalarda kullanmanız yeterli. Buradaki ayarlarımız daha bitmedi. Buradan sistem servislerine girin. Bu kısımda kapatmamız gereken gereksiz çok ayarımız daha var. Apple Pay satıcı kimliğini kapatabiliriz. Aygıt yönetimini kapatabiliriz. HomeKit'i kapatabilirsiniz. Ve bu kısımda da seçtiğim gereksiz şeyleri kapatmanızı öneririm. Ve buradan önemli konumlar kısmını da kapatın. Bu ayarlar sürekli konumumuzu kullandığı için pilimizi gereksiz yere tüketmiş oluyor. Bu kısımdayken iki kez geri gelin. Yani gizlilik ve güvenliğin olduğu kısma. Araştırma, sensör ve veri kullanım verilerini de kapatın. Bu da gereksiz yere pilimizi tüketen ayarlardan bir tanesi.